Bugün çok farklı bir şey yapıyorum. Bugün gerçekten de çok farklı. Bugün her şey daha farklı olacak. Ve çok insan var. Ve bugün işte gizli sona ulaşmaya çalışacağız arkadaşlar. Ay, bunun gizli sonu yok ama biraz bir şeyler deneyeceğim. Whee! Hello motherfucker. Wow, Jesus Christ, oh my god. Tamam, açabilir miyim? Aferin bana. Ben bu oyuna gitgide usta olmaya başladım ya. Çevir, çevir, çevir. Lan dur. Aferin. Açıl. Açıl. Girdim. Uçuyorum. Düşüyorum. Oh. Uçuyorum. Düşüyorum. Uçuyorum, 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 uçuyorum. Uçuyorum. Eyvallah olsun. Çok yüksek. İnanılmaz yüksek uçacağım. Hadi görüşürüz. Bismillahirrahmanirrahim. Yardım edin. Bekleyin. Yoksa düşündüğüm şeyi mi düşünüyorsunuz? R'ye basıp oyunu buraya içini kontrol edebiliyorduk değil mi? What enemy? Woohoo! Wow, uçan. Woohoo! Solidario, lo lo lo. Woohoo! Jesus. Oh, enemy bak ya. Wow. Ah. Oh, Jesus. Oh, woohoo. Oh shit. Here we go again. Wow, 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 wow. This is a for you, my baby. Chew. Boom. Hello. My name is Chip. L. You angry my bitches. Merhaba. Woohoo! Benim bak bakayım. Ben size hiçbir oha. Ben bir şeyler yemek istiyorum. Yani bir şeyler içmek istiyorum. Coca-Cola.
Ah. This is for you. Bitch. <laughs> Coca-Cola Mexi. Oh shit. Oh my god. Oh Jesus. Coca. Oh shit. Allah Ekber. Bana. I'm. Oh yummy. Ah. Hey Jesus monkey. Uçan bir araba mı? Saçma bir şekilde adamı uçurmak. Özür dilerim diye atmak. Uçan kamyon mu? Kamyonu elinde taşıyan insan. Kamyonu yine bulur ama üstüne binemez. Ve sonra yine biner. Oh shit. Gözümü kaydırdın adam. Al sana bir bum bolu bum. I heard you to say. Huh? Boom! Beatbox challenge. Benim bir şey satın almam lazım. Hı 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 hı. Benim aklımda başka bir şeyle uçasım var. Bu değil zaten. Ne? Ha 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 ha. Peki 50 liraya ver. Let's go. Diyeceksin. Didi bidi bin. Dim bidi bin bin bin. Oo. Uçma vakti. Ben. Siz de benim düşündüğümü mü düşünüyorsunuz? Merhaba kızım. Seni bir şeye kullandıracağım. Kardeşim sen hiç lağıma gitmek ister miydin? Evet. Asla, al bakalım. Al bu ihtiyacın olsun. Kafanı fırlatmış olabilirim ama. Uçan kız. Allah ne oluyor? Ha, kaçar. Ben kaçar. Uuu. Taçmayı uyu taçmayı ta la la. Lan hayır. Ben seni öldürürüm kız. Bitch kız. Fucking kız. Gel, gel lan buraya. Sen kime de kimin kafasına atıyorsun ulan? Şerefsiz. Sana pes etmeyeceğim. Gel lan buraya. Bir de hala gitmeye çalışıyor. O sana bir yumruk. <laughs> Allah bunu da. Hoba. Merhaba gerçek adam da. Sen kimi de bırakmıyorsun ulan. Kızı ölecek. Aa, ne oluyor lan? Gelin buraya. Aha bir şey buldum. Coca-Cola Mexico. Ey, uhu.
Coca-Cola Mexico. Göz açmayı tane. Özür dilerim abicim, dur. Seni buraya oturttuk. Aferin bana. Oha, kafama ne yaptı? Ah. Cocomelon. Aşağı. Kaç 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 kaç. Ateş. Ölüm. Ay, götüm yandı. Oo. Bu ne? Bu ne lan? Hayır, yetme. Dondur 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 don. Oh my gosh, o benim bebeğim. <gasps> Hayır. Ne oldu ona? Ne oldu ona? Ne oldu ona? Orada mı yoksa düştü mü? Düşmemiş. Coca-Cola. <laughs> Coca-Cola GG. Oo. Hello, my name is Cocomelon, Mexico. Boom. You just shut up. And this is for you. My ah shit. No, you bitch my ah. You dude, shut up. Yan. Yan, çığ çığ yan. Çığ çığ yan. <laughs> Çığ çığ yan. Oh, Jesus. Yan lan. Yan öyle. İyice yan. Vaa. Ya sar savar. Lan dur, dur. Oh Jesus. Oh no please. Oh shit. Oh you touch my la la. Seni öldürürüm bak. Elimde ateş var. Gel lan buraya. Yan. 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 Wow. <laughs> Lan bu ne? Bir şeymiş. Oh shit. O yandı. Kaçtım kaçtım. Lan alım. Çok ağır belli. Lan. Hiçbir şey görünmüyor ki ama. Lan bak şimdi öldüreceğim. Tamam nerede? Abi şimdi öldüreceğim. Al kardeşim, al şunu, yere git ya. Al kardeşim, yürü git, bir dahakinde de yanımda gelme. Kasayla uçacağım çünkü. Lan kız kasa kasa. Pislik, sen bunu hak ettin. Kaçar. Kaç kaç kaç. Özür dilerim abi bak. Bak abicim valla bak. Şaka. Uzak dur lan benden. Ne yapıyorsun sen? Hoppa hoppa. Beni. <laughs> Oo.
Ha. Hoppa pa pa. <laughs> Sistem sende benim mesleğim. Yutaş talala. Sıra bende. <laughs> Gelmeyin lan bir daha yanıma. Geri git lan. Buş. <laughs> Geri git. Benim. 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 Bırak lan beni. Let's go. Oh shit. Oh. Hoba. Seni bak o kafanı taşırım. Aferin. Kardeşim adamsın. No. Ben senin o kafanı alırım. Al lan bunu. Sen atamadık ki psych. Bekle kardeşim. Benim küçük bir işim var. Sessiz ol. Hoppa. Benim de katanam var. Ha, hadi vur. Sağ. Benim de katanam var. Gel lan buraya. Saldıracağım ulan sana kafana. Ah. <laughs> Lan dur, Allah ne bu? <coughs> Midem kısıldı. Ne attın oğlum beni? Dünyanın diğer tarafı. Uçuyorum, beni bekle. Lan koş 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 koş. Koş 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 koş. Yürü git. O benim. O benim. O benim. Anne bu senin. O benim. Yemek. 10 lira. Sana da 25 kuruş. Kaç saniye ya da dakika mı? Oha çok uzun. Ben gidiyorum. Al bu senin. Yukarıda bir yer var. Aman. Çuf çuf. Çuf çuf. Bana fıkır. Çuf çuf. Çuf çuf. Çuf çuf istiyorum. Çuf çuf. Çuf çuf. Ne oluyor lan? Çöz. Ana. Çuf çuf. Oh my gosh. Oh my gosh. Oh yeah. Seni şöyle döndüreceğim. Oho! Müzik dağıtacağım her yere.
<laughs> Lan çık çık.
Ezil lan. Hayır. Hayır, bırak beni. Bırak. Ne oluyor lan? Ana. Kara delik bulmam. <gasps> Çupapi Munyanyo buldum. Bu ne oldu? Hiçbir fikrim yok. Bak. Lan çocuğum, sen aptal mısın? Sen bir... Lan ne oldu? Sen şimdi görürsün lan. Sen şimdi görürsün. Ya, yanına evle geleceğim lan. Ya hak sana. Lan tamam dur. Sen çekil lan. Çekil. Sen ne şekil mekil yapıyorsun ha? Ol sana bir lavuk. Ha bak, benim bir suçum yok bak. Eve gide bak başlat. İyi, benim bir şeyim var. Aha. Borazon. Hayır. Borazonum. Dın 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 dın. Borazon. Borazon cuk cuk. Aa, arkamdan da adam geliyor. Borazonum borazonum. Lan o beni nasıl yakaladı? Uzak dur. Borozonumu istiyorum. Sadece. Sadece burnumu. Borozonumu istiyorum. <laughs> Hadi şimdi beni de yakala da. Hadi beni yakala. Hadi beni yakala. Borazanım. Lan lan lan. Oha. Oha. Şimdi patlayacağım. <gasps> Aa, Jesus. Bir şeyler oluyor oyuna. Heh. İyiyim babiş. Hazır hazır. İlk önce şu adamı bir... Ama dur dur dur. Efendim bakın. Siz yanlış anladınız ama bak ben buradan... Aa, hayır. Bak ben böyle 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 çıkacağım çıkacağım çıkacağım. Hayır. Benim tek amacım var. Tek diğer ama bu. Tabii şimdi gidelim. Hayır. Dünyanın en tepesine gideceğim ama. Ben kendimi göstermeyeceğim. Ben sevmem. Ben sevmem. Ay bu yok. Bir saniye. At, at. Ha? Dur veriyorum size. Tamam. Bir saniye anne.